Çubuklu iskelesindeyiz. İstinye Çubuklu arası seferlerini yapan arabalı vapurlar az öteye demirlemiş. Kayıklar merakla izliyor bu koca vapurları. Birkaç martı denizin üzerinde dinlenmeye çekilmiş. Balıkları mı çekiştiriyorlar dersiniz? Çubuklu sahil yolu. Kanlıca'ya kadar kesintisiz yürüyebiliriz buradan. Kim bilir ne gemiler gördü, ne tekneler yanaştı bu iskeleye. Yosun tutmuş bir halat gibi bağlandım kaldım ben bu sularda. İstanbul nazenin öyle bir güzel, solar da giderim ben buralarda. Gurbet değil artık geldiğim bu yer. İstanbul rızkımdır, sevilenim o. Uzakta, gönlümde doğduğum o köy, selam söyler şimdi şu martılara. Burası rızık, burası memleket. Burası Beykoz.